Hey hey, merhabalar. Ben Valeria. Bugün sizlerle birlikte oyuna yeni gelen Pickup Bundle inceleyeceğiz. Um, Pickup Bundle içerisinde turuncu Venom geliyor bu arada. Kendisini Cheetos Venom mu değilim yoksa Fanta Venom mu emin değilim. Ama yani, yani bu, bu işte yani bu turuncu şey. <laughs> Bugün onunla beraber oynamayı planlıyorum. Bunun yanında hani Spider-Man ve Venom'u daha önce hiç oynamadım. Benim için bir ilk olacak diyebilirim size. Evet, bugün bizim turuncu Venom'la oynuyoruz. Hani bilmiyorum, daha önce hiç Venom'la oynamadım. Bir delilik olacak bu ama şey değil. Adama bakar mısın ya, hayvan gibi. Hadi turuncu popomuzla birlikte insanlara şov yapalım. Uy, tamam, böyle zıp geliyorum. Nereye gideyim? Gel buraya. E, öldü bu. Öldü bu ya. Öldüremedim ki. Bunları atlayayım. Üzerime gelin. Üzerime gelin. İyi, çok tatlısın. Wow, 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 wow. Beni de öldürmeyin tabii. Can nerede? Ha? Ben zıplıyorum ya. Uy! Ay çok saçma. <laughs> Çok saçma oynuyorum. Şu an nasıl saldıralım dedim ama. Gel gel. Herkes ne kadar turuncu olduğumu gördü, gördü ve çok korktu yani. Uy, Allah. Özür dilerim sizi rahatsız ettiysem. Ben niye özür diliyorum ya? Ben Venom'um. Gel buraya. Gel. Gel gel. Biliyorum benden çok korkuyorsun. Gel buraya. Oh shit. Oh. Neler oluyor? Neler oluyor? Neler oluyor? Hadi kurtulabilir miyim şundan? Us against the world. Size bir çarpacağım şimdi. Hadi ben de ye gitsin. Of, çok kötüydü bu. Çok kötüydü. Aa, kime saldırayım? Öf. İyi ya, ben, ben uçuyorum. Şu Hulk'u öldürmeye çalışsam. Kaçamaz ki. Öldün. Can, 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 can. Tamam, dur, dur, dur. Whee! Biri bana can verebilir mi? Teşekkür ederim. Sen de gel. Ya ben bu Spider'ın peşinden koşmayacağım gerçekten. Hani eşek kadar adamım. Uğraşacağım ondan. Hoş. Aa, haha çekiyor bana. Ne yapıyorum ben? <laughs> Anlamıyorum. Kim? Gel sen, sen bana mı saldırmak istedin? Sen bana mı saldırmak istedin? Benim turuncu popomu görmedin mi? Ne kadar muhteşem.
Seni öldüreceğim. Nereye gitti? Kaybettim. Yemin ederim kaybettim kendisini. Neyse ben şov yapayım ya. Sen... Yes. Müthiş bir patlamaydı. Ben kullanayım ya. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Hadi. <laughs> Kimseyi ısıramadım. Allah'ım dile bak. Gözüm sürekli oraya gidiyor. İnanamıyorum ya. Ve... Ne? Ne? Oha ya. Abi nasıl bu kadar şaplaklanasın? Ne yapıyor bu arkada Loki? Evet, bence de Loki'ye oy vermemiz gerek arkadaşlar. Loki'ye oy verin. Whee! Nereye gideyim? Şuraya gideyim. Oo, yakaladım sizi. Geber, geber. Şu ağaç adamdan kurtulmak istiyorum. Groot lütfen öl. Neyse öldüremedim. Öldüremedim ve ben ölüyorum. Neyse nasıl açıyorum? Ha şu şey yaparım, okey. Arkadaşlarım nerede benim bu arada? Loki. Ben böyle sürüneceğim abi. Abi yani sürünüyorum yani. Ben böyle ölüyorum. Aa, ölüyorum. <laughs> Kimse... Okay. Ben değişmeyeceğim ya. Healer olmak istemiyorum bugün. Bugün Venom'um. Ne oluyor? Adamların karizmaya bakar mısın? Direkt portalla geliyorlar. Tüh. Oy, olmuyor, olmuyor. <laughs> Ya sen burada ne aran? Sen burada ne aran? Sen burada... Aa. Uh, iyi öldürdük, iyi öldürdük, iyi öldürdük. Sadece heal alabilir miyim? Lütfen. Neyse ben girmem oraya ya. Uğraşmam ben orayla. Ne? Hani eşek kadar adam olabilirim. Evet korkuyorum. Agamotto diyemedim. <laughs> Öldü. Budur ya. Hadi be Groot öl, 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 öl. Yes. Dönüyorum. Tam şuraya iniyorum. Ve onları yiyorum. Ye. Yiyemedim kimseyi. Ölüyorum. Öldüm. Hehehehehe. Ya Venom'la oynamak keyifliymiş bu arada. Abuk subuk yerlerde gezebiliyorum bak böyle. Kimi yiyeyim bugün? Seni yiyeceğim. Canım bir an sushi çekti ya. Yani gerçekten yani. Neyse ben absürt bir yerde saklanayım böyle. Dur. Aynen. Geldikleri an atlayayım üzerlerine. Kime atlasak? Dur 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 dur. dur. E, e, gelmiyorlar. <laughs> Gelseler. Uuu, şunu atlayalım.
Hadi Thor. Thor öldürelim. Hadi Thor. Geber. Yes. Thor'dan da kurtulduk. Süper. Ben, ben show dansı yapıyorum. Oo, gezerler orada. Bak geliyorlar. <laughs> Çok iyi. Çok iyi. Aa, teşekkür ederim. Çok tatlısın. Ne demek run? Nasıl koşabilirim? Hadi ya. Çok saçma. <laughs> Okey. Çok saçma. Bunu kıramadım. Tamam. Kırdım. Neredeler? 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 Oo. Merhaba. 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 Wolverine kendine gel. Fazla fena saldırıyorsun. Gelebilir misin buraya Wolverine? Gelemezsin tabii. Bizim bu Magik tam bir manyak çıktı bu arada. Hadi. Ay keşke biraz daha ilerleseydim. Neyse. Öldüremedim seni. Nereye gidiyorsun oğlum sen? Neyse gel kız. Kız gel buraya. <laughs> Venom kaçma. Kurtulalım şundan. Yes, bu da öldü. Ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Ben izin vermedim. Ben izin <laughs> dönüyorum, duramıyorum. Aa! Az önce ne oldu bilmiyorum ama onu görmemişiz gibi davranabiliriz. Hep beraber beni öldürmeye adadılar kendilerini. Çekil be önümden. Durdun önümde bana. Geliyorum. Merak etmeyin. Venom'unuz olarak sizi kurtaracağım. Gelemiyorum ama. Oy Allah, niye bunu yapıyorum durmadan? Çok saçma. Hadi ya, ben yemeğe gidiyorum ya. Oy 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 oy. Şu şeyi öldürebilir miyiz? Yes. Bu da öldü. Sen de öl. Uy, gene dönüyorum. İndim. Bu da öldü. Aha, Punisher geldi. Ya o Punisher bana sökmez ya. Wow, harika oynuyoruz. on sekiz kişi öldürmüşüm. Kendime gurur duyuyorum bu arada.